Hava çok güzel. Bu günlerde kapağımızı da açıyoruz. Sabah kümese gelmek arkadaşlar. Kapağı her zaman gibi açacağım. Hayvanları dışarı salacağız. Çıkın çocuklar. Çıkın çocuklar. Çıkın. Önce benekli çıktı bak. Önce benekli tavşanım çıktı. Şöyle oturalım, azıcık gözlemleyelim. Çıkın çocuklar. Maşallah, subhanallah. Trump'ın uşağı Lokman, ne yapıyorsun la? <laughs> Canlarım benim maşallah. Önce benekli var ya, benekli dışarıya bayılıyor arkadaşlar. Böyle bir tavşanınız olsun, tasma takın dolaştırın, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten hayvanımız çok seviyor dışarıyı. Şimdi bu videomuzda sabah kümesi açma serimize devam ediyoruz. İçeriden açmasam da dışarıdan açıyorum. O yüzden bu serimizi de biraz daha devam ettirmek istiyorum. Çünkü benim hoşuma gidiyor. Sizler de sevdiğiniz bildiğim kadarıyla sizlerin de hoşuna gidiyor. Sohbet, muhabbet, hayvanlarımızı iç içe bu serimizi devam ettireceğiz hep birlikte inşallah. Burada bizim Keloğlanımız var. Bizim kel toluşumuz var. Keratas böyle paçalı maçalı kel toş bir şey arkadaşlar. Ama maşallah çok da güzel oldu hayvanımız. Arakuana kırmalarımız var. Şöyle kuyruksuz bir şekilde keyifler yerinde tıkırında hareket ediyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Sultan horozumuza gelirsek, sultan horozumuzun da keyfi çok çok yerinde artık. Eskisi gibi değil. Sürüye ilk karıştırdığım günden bugüne sürü de bayağı bir yer edinmiş. Tavuklarla çok güzel bir şekilde çiftleşiyor ve gelecek nesle çok güzel tohumlar bırakıyor. Bu da bizim, ya benim hoşuma gidiyor. Lan Benekli nereye gidiyorsun kız? Ha? Nereye gidiyorsun? Benekli bayağı bir büyüdü artık, yetişkin oldu. Maşallah. Çok da seviyorum. Sürümüzü böyle sahiplenmesi Benekli'nin, ortamı öğrenmesi çok zaman almadı. Yani hayvan bizim kümesi öyle benimsemiş ki herhangi bir tehlike anında ufak bir şey sezdiği zaman koşarak geri kümesine giriyor. Bu da bizleri çok mutlu ediyor. Bu arada Trump'ın şu küçük oğlu Konyalı. Yani bizim burayla alakası yok. Kardeş sen Konyalısan, gelmişsen Erzurum'da neydirsen? <laughs> Şimdi şunu söylemek istiyorum. Konya'ya gönderemedik. İnşallah sefer başladığı zaman otobüs seferlere canlı hayvan alımına tekrar başlandığı zaman vereceğim, gidecek Konya'ya inşallah. Kardeşimiz teslim alacak Allah'ın izniyle. Her açıdan kümesimdeki dadaşlarım, bunlar hepsi Erzurum'du, bu tavukları görürsünüz. Çünkü Erzurum'da büyüdüler. Çünkü enihten benim dilimi öğrendiler. Şivemi kaptılar. Şu arada şunu söylemek istiyorum. Yorumlarda görüyorum Azerbaycan'a benzetiyorlar benim dilimi. Ben yine söylerim. Siz benim Azerbaycanlı olmamı istirseniz ben Azerbaycanlıyım. Başka biri olmamı istirseniz ben oyam. Çünkü hepimiz kardeşiz arkadaşlar. Benim için hiç önemli değil. Sizin beni nasıl görmeniz gerekirse öyle görün. Şu var sadece, Erzurum şivesi, Uzundere şivesi biraz karma, bizimkisi biraz yakın oluyor. Evet, haklılar yani. Azerbaycan olarak bazen şaşırtıyorlar. Yani Azerbaycanlı mısın diye. Yakın bir şivemiz var o tarafa. Onu da söylemek istiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Değil mi? Trump'ın ufak oğlu. Hay maşallah. Şu an var ya sırtımı vermişim.
Böyle kümesime. Önümde de hayvanlarım. Bir keyfim yerinde. Anlatamam arkadaşlar. Bir keyfim yerinde var ya. Of be. Neyse gelin içeride kümesi gezek. Böyle keyif yapma şeyi videodan sonra inşallah. Bismillah dedik ve kümesimize girdik. Önümüzde lohman tavuklarımız, ligorinimiz ve fizikomuz bizi karşılıyor. Tavuklarımız acıkmış, yem vermedim. Şimdi yem vereceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Ay canlarım benim maşallah. Porselen ligorinlerimi çok seviyorum. Sizin aranızda da çok sevenler var biliyorum. Porselenleri sevin arkadaşlar. Yani porselen ligorin çok farklı bir hayvan. Hem yumurtacı hem de süs olarak muazzam bir hayvan. Şimdi şu söylenmiş, şunu da söyleyeyim. Kafeslerimiz çok küçükmüş. İşte odur budur ya ne yapıyorsan o kadar hayvan o kadar küçük kafeslerde hepsini sürüye karıştır, yerlerini büyüt, yok nem ne et, yok o ne et, yok bu ne et. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Siz bizlerin sağlam takipçilerim zaten bilir yıllardır. Ben bunu severek yapıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum ben sizlerle birlikte. Öyle bir şey ki bu iş. Gönlümü hoş ediyor. Böyle ruhumu canlandırıyor. Hele de şuradaki benim yakışıklımı görüyor musunuz? Sürüye karıştıktan sonra ne kadar mutlu oldu sürüde. Çok sevinçliyim, çok mutluyum. Sürüde böyle bir yer edindi, rütbe edindi kendince. Hatta bizim keratayla birlikte arkadaş bile oldular. Öyle söylemem gerekir. Bu durum beni çok çok mutlu ediyor. Çünkü ben hırı gürü sevmem. Şöyle tatlı tatlı geçinsinler. Benim için her şey yeterli arkadaşlar. Kafeslerimize gelirse kafeslerimiz şu an zaten her hayvan için, her ırkımız için aslında yeterli seviyede. Yani ona göre yapıldı. Ama şunu söyleyeyim, ben çok çok istiyorum zaten geniş bir arazi olsun, hayvanlarımız o arazide dolaşsın gelsin. Ama şunun farkında olmayan kardeşlerimiz var. Arkadaşlar arazinin tamamı bizim değil. Büyük bir çiftlik kurabilmek için büyük bir sermaye gerek. Ve bu sermayeyi de hızlı bir şekilde yapmak istemiyorum. Çünkü bu tarz şeyler çok riskli şeylerdir. Şu an zaten severek yaptığım, yavaş yavaş ilerlemeyi tercih ettiğim bir sektördeyim. Allah nasip eder, kısmet ederse güzel bir şekilde bu sektörde, bu camiye de sağlam adımlarla ilerlemek istiyorum. Ve acelem yok. Bu bir hobi işi. Benimkisi tamamen hobiyle. Yani hobi. Başka bir şey yok bunun. Hobi olarak başladığım bu işi hobi olarak sürdürmek istiyorum. Bakın yakışıklı da aynı fikirde bence. O yüzden bazen çok işteleniyor. Haberiniz olsun. Ben de istiyorum ve zaten projemin başlıca projem bu. Her hayvanımıza böyle kümes ve önünde bahçe yapacağım. Yani hayvanlarımız daha güzel bir şekilde gezinip üretime geçebilecekler. Yani bu durumlara sizin düşündüklerinizi ben de düşünüyorum. Bu arada tavuklarımızın moralleri bozuktu, artık toparlamaya başladılar. Canları sıkılıyordu, strese giriyordular ve tüy dökümünde oldukları için yumurta da yok. Yumurta da yumurtlamıyorlar. Bayağı bir sıkıntıdayız aslında. Ama gelin bizim astroplarımıza bakın. Keratalarımıza bakın. Şurada bizim horozumuz var. Dev. Patron. Patron.
Oğlum hayvan gibi ya. Tank gibi dolaşıyor ya. Böyle içim içime sığmıyor. Böyle tutup mıncıklayasım geliyor anlık olarak. Buralar böyle bayağı bir ahbonlanmış ama sağlıklı da çok şükür. Benim için önemli olan kuruluktur. Her zaman söylerim. Kümeslerde kuruluk çok önemlidir arkadaşlar. Kuru olacak zemin. Her zaman. <laughs> Heriflenme oradan. Şimdi bizim gıdık ve yavruları var. Onları tekrar çekeceğim ama bu videomda değil. Biliyorsunuz bir türlü yakalayamıyorum gıdık ve yavrularını ama yakalayacağım. Trump'ı özlediniz mi arkadaşlar? Bir de Trump'ı göstereyim sizlere. Bizim Trump keyfi yerinde. Artık yeni yeni isimler takacağız. Bir şeyler edeceğiz işte. Trump'ım benim. Bak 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 bak, bana vuracak Trump. Trump çok değişik bir hayvan arkadaşlar. Bu ara külliyeten kafayı sıyırmış durumda. Yani tavukları, cariyeleri arttıkça Trump iyice kafayı yer. Bana saldıracak ya. Kaç sefer toru yaptı Trump. Paramparça etmişsin yine toru. Yine parçalamışsın, buradaki deliklere bak Trump. Çok ayıp oluyor ya. Gelin şurada bizim Clean Neighbor'larımıza bakalım. Dedenin ikinci kafesi burası. Burada ikinci bir dede kafesi olacak. Clean Neighbor'larımız yatmışlar o dipte. Çok rahatsız etmeyeceğim bakın. Görebildiniz mi bilmiyorum da yatmışlar orada. Hiç kapıyı açıp da hayvanları rahatsız etmeyeceğim. Vallahi kusura bakmayın, hayvanlarımızın huzuru bizim için önemli. Bu arada yem yem dedik, hayvanlar hala daha yem vermedik. O yüzden yem verelim. Hadi önce yem, önce yem. Önce yem. Şurayı açalım. Bizim yakışıklı keratayı duyuyor la. İşte. Kerata, kerata. Kerata kendinden utanla yakışıklıdan dayak mı yersin oğlum? Ama kerata saygılı demek ki. Dedesinin dedesini tanır, ona göre hareket eder. <laughs> Arkadaşlar Harikalar Diyarı'na şimdi önden yer ayırttıranlar var. Ondan da bahsedelim bu videomuzda. Ya ikide bir şu var. Söyleniyor, deniyor. Abi işte geleceğim, gezeceğim, ben yakınım, odur budur. Ta Ankara'lardan, İstanbul'lardan, böyle uzak yerlerden gelip sırf Harikalar Diyarı'nı gezmek için gelen arkadaşlar oluyor arkadaşlar. Her yıl, her yaz. Ben yine söylüyorum, kapımız açık. Bir sürü insan gelip geziyor buraya. Uzundere'mizi de gezmiş oluyorlar hem. Çünkü bizim Uzundere anormal derecede turistik bir bölge. Uzundere'mizde çok güzel yerler var. Hatta Uzundere'mizi sizlere tanıtmak için burada kendimce Baka Kaldım adı altında bir kanal da açtık. Tabii çok güncel değiliz ama o kanala yükleneceğim ilerleyen zamanlarda. Yani takip etmek isterseniz o kanalda takip edip beklemede kalabilirsiniz. Çok güzel buradaki doğal güzellikleri kendim hayatımızdan parçaları orada paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun ki ona göre hareket edersiniz. Şimdi yine sürünün içindeyim ve horozlar ötmeye başladı. Yani bu horozların ötüşünün sonu gelmiş. Şu hep yakışıklının yüzünden. Bu yakışıklıyı sürüye karıştırdım mı bu horozların ayarını bozur. Sürekli ötmelerine vesileler oluyor. Yani bir şekilde bütün hayvanların ötmesini sağlıyor. Nasıl becerir bilmiyorum ama becerir.
Birazcık da güvercinlere yem atalım arkadaşlar. Zaten 3 tane güvercinim var. Şimdilik güvercinlere bayağı bir ara verdik biliyorsunuz. Nasipse artık ilerleyen zamanlarda halledeceğiz. İnşallah. Arkadaşlar bu arada bu videomda şunu da söylemek istiyorum. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Kısaca şöyle keselim. Videomuzun ortasında sizlerle bir şeyler bahsetmek istiyorum. Emrah Bilgi, Türkiye Brahma Kulübü'nün başkanı Emrah Bilgi. Abime buradan saygılar sunuyorum başkanım. Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar dilerim. Şu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir çekilişi var Emrah başkanımızın kanalında. Yani o tarz çekilişler herkes yapmaz. Çok değerli bir anne kucağı bir marka var. Çok değerli. İsmini döndüremiyorum dilimde. Telaffuz edemiyorum ama kendisi telaffuz edebiliyor. O linki aşağı bırakayım. Çekiliş yapıyor. Çok güzel bir çekiliş işi var. O çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar varsa katılsınlar. Aşağıdaki linkten Emrah Bilgi Başkanımın kanalına ulaşarak çekilişe katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Ve o çekilişe ben olsam katılırdım yani. Çünkü çok güzel bir makine verecek sizlere. Haberiniz olsun. Hadi devam edelim videomuza. Hayvanlarımıza yemini verdiğimiz zaman hemen bütün hayvanlar dışarıdan içeriye böyle üşüştüler. Yemlerini yiyorlar çünkü dışarıdaki ne kadar yeşillik olsa da, ot olsa da, ne kadar doğal bir ortam sunsanız da hayvanlarınıza emin olun yeme de ihtiyaçları var. Çünkü bu yemler hayvanlarımızın temel ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü karşılıyor zaten. İşte bu temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bu tarz yemler hayvanlarınıza sunmanız çok önemli bir faktördür. Haberiniz olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ve kümesimizin bir de içine giriyoruz. Bismillah deyip içeri girdik. Bu ara gurk tavuğumuz yok. Vay. İyi ki de bir dedik. İyi ki de bir gurk yok dedik kardeş. Ben hiç olduğunu zannetmirdim. Bizim Fiziko gurk düşmüş belli. Fiziko. La ben sana geçen sene yasaklamadım mı gurk düşmeyi? Sen cücük bakamıyorsun Fiziko. Canım benim, canım benim, canım. Kara kara bir şeysiz zaten görünmürsün de. Şşş. Başka gurk düşen olursa keserem kardeş. Asarım ha, haberiniz olsun. Gurk düşmeyin. Bura bayağı bir kokmuş neyse ya. Evet artık buranın temizlik zamanı da gelmiş arkadaşlar. Şu an içeri girdim. Çünkü sıcak, sıcak, sıcak ortam var burada. Birkaç tane. Biraz sıkıntılı bir durum. Burada ABK Brahma'dan gelen Brahmalar kendi civciv kafesinde büyüyorlar. Bu civciv kafesi yine söylüyorum muazzam bir civciv kafesi. Gelişimi görebilirsiniz. Ah. Çok şükür ölümsüz bir şekilde şu an büyütmeye devam ediyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Sonra geçiyoruz şurada yine civcivlerimiz var. Bunlar bayağı bir büyümüş. Artık yerler değişecek çünkü yeni çıkımlar başladı. Sahibi. Burada porselen ligolin ağırlıklı light Brahma var.
Tamam, sakin olun çocuklar. Sakin olun. Korkuttum sizi, kusura bakmayın. Ve üst katta. Üst katta Hintlerim var, büyümeye devam ediyor. Oo maşallah, Hintlere bakın, Hintlere. Hintler artık kocaman oldu. Yakın zamanda Hintlerle ayrı bir video gelecek, haberiniz olsun. Şimdilik çok fazla rahatsız etmek istemiyorum sizler arkadaşlar. Güzel bir video çekeceğim. Nasip olursa kısa gösteriyorum. Artık kafeslere sığmıyor hayvanlar. Bu hayvanlar için artık ne yapacağız biliyor musun? İspenç kafesini kullanacağız. Karışık sürüyü, karışık civcivlerimize ispenç kafesini alarak ispençleri de yeni yerlerine inşallah tayin edeceğiz. Tayin ettik zaten sayılır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için harikalar. Diyarı kümesi hakkında sormak istediğiniz sorularınız veya da çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıya yorum düşmeyi unutmayın. Bu arada yine söylüyorum, Emrah Başkanımızın kanalında da bir çekiliş var. Ben o zaman sizin yerinize katılırım. Katılmak isteyenler için aşağıya link bırakıyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok mesken bakın.